Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle paragraf konusunu çalışacağız. Biliyorsunuz T Y T Türkçe'de otuz üç anlam sorusu var. üç tanesi sözcükte anlam, dört tanesi cümlede anlam, yirmi altı tanesi paragrafta anlam. Gerçekten soru sayısı çok fazla. Güzel üniversitelere yerleşmek istiyorsanız bu otuz üç soruda başarı sağlamak zorundasınız. Bazen eşit ağırlık öğrencileri matematik, geometri çalışacağım derken, fen öğrencileri fizik, kimya, biyolojide eksiğim var tamamlayayım derken bunları unutuyoruz. Halbuki ders çalışma programlarımızda her gün olması gereken bir konu paragrafta anlam. Her gün bir test ya sözcükte anlam ya cümlede anlam ya paragrafta anlam çözmeliyiz ve bunu sınava kadar devam ettirmeliyiz. Şimdi bu videolarda neler yapacağız? Siz paragrafı yaparken zorlanıyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam ben başını okuyorum, sonunu unutuyorum. Hocam ben sesli okuyorum, altını çizili, çizerek okuyorum, doğru mu yapıyorum? Bu soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Paragraf konusundaki birinci yapacağımız şey ne biliyor musunuz? Ne demiş Kenan Doğulu? Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Yani biz o paragrafı öncelikle bir e, oyun gibi görüp onu sevmemiz gerekiyor. Şöyle de düşünebilirsiniz. Bu uzun uzun ve sizi korkutan cümleler iki kişi arasındaki konuşmalar ya da bir kişinin konuşması ama bu sefer bunu yazıya dökmüşler. Bunları bu şekilde günlük konuşmalarda da çıkabileceğimiz şeyler olarak görürsek bir adım daha atıp bu paragrafları sevebiliriz. Adamın birisi diyor ki bir yazar işte özgün olmadan önce, ne demek kendi yolunu bulmadan önce başka yazarlara öykünebilir. Bu gayet normaldir. Ne diyor? Yazar farklı olmadan önce başkalarını okusa, takip etse, onları taklit etse normaldir. Bakın bu günlük hayatta da konuşulabilir böyle şeyler. Biz ne yapacağız? Bunları yazıya dök- dökülmüş olarak düşüneceğiz ve korkmayacağız. İlk aşamamız bu. Ne yaparsan yap, aşk ile yap, sevgiyle yap. İkinci aşamada neler yapmalıyız? Ondan önce şunu da okuyalım. Bu da birinci aşamayla ilgili. Arkadaşlar güdülenme, motivasyon, bilinçli veya bilinçsiz olarak davranış doğuran ve o davranışın sürekliliğini sağlayan, ona yön veren güçtür demişiz. Sen önce motive olacaksın. Bunları seveceksin. Bunları bir bulmaca bilmece gibi göreceksin. Oyun olarak göreceksin. Ben her zaman paragrafı okuduğumda Önce seçeneklere bakmıyorum. Ne yapıyorum? Önce onları yorumlamaya çalışıyorum. Ya bakıyorum bunlar ne konuşmuş acaba, ben de bunları bir anlayayım diye düşünüyorum. Şimdi ikinci olarak deneyim eksikliği göze çarpıyor. Nedir deneyim eksikliği? İşte demin söylediğimiz şeyler, pratik yapmamak, her gün çözmemek veya işte demin ne dedik? Öykünmek kelimesi. Siz onu bilmiyorsunuz. Yadsımak kelimesi nedir bilmiyorsunuz. Bunları öğrenmemiz lazım. Öykünmek, taklit etmek, yadsımak, inkar etmek demek. Yeni başladığımız bir işte uzmanlık, uzmanlık gerektiren sorunları hemen çözemeyiz. Her işin bir çıraklığı, kalfalığı ve ustalığı vardır. Pratik yapa yapa ne olacağız? Ustası olacağız. Dil öğrenmek, enstrüman çalmak ve araba kullanmak süreklilik isteyen uğraşlardır. Neler? Dili öğrendin, sonra konuşmazsan unutursun. Enstrüman da öyle, çalmazsan unutursun. Okumaya alışmış beyin çok önemli. Biz her gün otuzar sayfa kitap okuyarak yatacağız. Çünkü bir anlam bütünlüğü olur. otuz sayfa okursak ve beynimiz sürekli işler durur. Son ay çıkmış soruları çözeceğiz. Sınava kadar iki P'yi asla bırakmayacağız. Nedir o? Birisi paragraf, diğerini siz söyleyin. Tabii ki problem. Zaten problem de bir paragraftır. Zaten Türkçenin, e, matematiğin de yarısının Türkçe olduğunu söyleyenler var. Gerçekten doğru. Sen eğer problemi okuduğunda anlamıyorsan biraz Türkçe'de de eksiksindir. Bu iki ana konuyu sınava kadar götüreceksiniz. Her gün en az on beş soru çözün ki pratik yapın, deneyim elde edin. Şimdi çok çok önemli bir madde. Aslında belki de birinci de olarak bunu söylemeliydik. Sözcükler çok iyi bileceğiz. Çünkü sözcükler cümlelerin ve paragrafın anahtarıdır. İşte paragrafın kilidini çözer diyebiliriz bir anlamda. Sözcük hazinemiz çok geniş olacak. Demin ne dedik? İşte öykünmece dedik değil mi? Yadsınamaz dedik. Bakalım şu cümlelerde ne var anlayabiliyor musunuz siz? Yazarın bu söz oyunlarını kanıksadık artık. Ne dedi burada? Hemen anlamanız lazım. Alışmak demek. Başarılı olduğu yadsınamaz, inkar edilemez. İşte çocuğa sormuşlar. Yadsınamak, e, yadsınamaz. Bunu bir cümle içinde kullanın demişler. Çocuk da demiş ki yatsı namazını gece kılarız. Bu kadar da artık e, cahil olmayalım arkadaşlar. Yazarın öykünmeci tutumu, demin konuştuk, taklitçi tutumu yerini özgünlüğe bırakmış. Bunu yapmanızı salık veririm, öneririm demek. Yazdıklarıyla yaşamı koşut. Sizce yazdıklarıyla yaşamı koşut derken farklı mı? Yoksa aynı mı? Paralel mi? Mesela şöyle düşünün. Bir öğretmen var, yazarlık yapıyor. Öğretmen yazdığı romanda öğretmenlik yaşantısını mı anlatıyor olsun burada? Yoksa Öğretmen yazar oluyor, farklı bir konudan bahsediyor mu olsun, mühendisim anlatıyor olsun. Arkadaşlar yazdıklarıyla yaşamı koşut aynı demek, paralel demek. Siz bunu koşutu zıt olarak algılarsanız o soru gider. Bu ne demek? Kelimeler çok önemli. İlk üç videomda otuz üç anlam sorusunda çıkan kelimeleri şu şekilde vermiştim. Daha sonra bir yakınlarda bir videoda da bu şekilde bir son halini paylaştım. Burada internette bulamayacağınız birçok kelimeyi bir arada görebilirsiniz. İşte böyle tek tek verdim, örneklerini kullandım. Sizin bu kelimeleri bilmeniz gerekiyor. İşte yazınsal ürün deyince bunun bir hikaye, roman gibi edebi olduğu, edebi ürün olduğunu anlamanız gerekiyor. Size tavsiyem işte bu söz dağarcığınızı, söz hazinenizi artırın. Şimdi ne yapacağız? Düzenli otuz sayfa kitap okuyun dedim. Hocam kitap okumanın faydası var mı diyenler var. Şey yapsak olmaz mı? İşte paragraf çözsek, makale okusak falan olur. Deneme, makale, yani düşünce yazıları okuyacağız. Ne okuyalım hocam? Şevket Rado'nun böyle kısa kısa konulara değindiği misafirperverlik, işte e, ne diyelim kitap sevgisi, böyle şeylere değindiği Eşref Saat adlı kitabı var. İnsanı sıkmıyor, okuyabilirsiniz. Cevdet Yalçın'ın Düşünce Yazıları antolojisini buldum. Mesela dille ilgili bölümler var. Dile ne diyorlar? İşte bu düşünceleri anlatıyor. Dil budur, anlaşmayı sağlar, işte kültürün aktarıcısıdır. Böyle makaleler, düşünce yazıları var. Bunu okuyup e, yorumlayabilirsiniz. Zaten deneme okuyun diyorlar ya, Montaigne'in ve Francis Bacon'ın denemeleri var. Mutlaka okuyun. Edebiyat dergileri var. Bunlara internetten de erişebilmek mümkün. Bu dergileri her gün okuyun. Ya da siz farklı bir şey yapın yani. İnternetten almayın gazete, okumayın gazete. Elinize alın bir düşünce yazıları, köşe yazılarını okuyun. Felsefi yazılar okuyun, okuyun da okuyun. İşin sırrı bu. Şimdi düşünme zamanı demişim. Ne yapacağız? Bir şiir, şarkı sözü, bir özlü söz düşünün. Şarkıyı sadece aşık olduğunuzda dinlemeyin. Ne yapın? Şiiri alın, bu şair burada ne anlatmak istiyor yorumlayın. Yorum gücünüz gelişsin. Günlük anı yazın. Çevreyi gözlemleyin ve onları yazıya dökmeye çalışın. Münazara düşüncelerin tartışması demektir. Siz de münazaralara katılın okullarda varsa, yoksa izleyin veya bir düşünceyi savunun. Düşünceyi bazen eğlenceli hale getirmek de gerekiyor. Hep böyle yazının sözün içinde sıkılabiliriz. Sudoku çözün, bulmaca çözün, satranç oynayın. Şu P U B G'ları biraz ara verelim. Hani sabaha kadar oynayıp da sabahleyin derslerde uyumayalım. Satranç oyunların en güzelidir. İşte Güzel e, oyunlar var YouTube'da, bunları izleyebilirsiniz. Şimdi hocam ne zaman çözeyim bu paragrafı? Bir kere okulda böyle ya, e, ya da okul çıkışında işte yorulmuşsun, beyinde yorulmuş, o zamanlar değil de biliyorsunuz sınav bir cumartesi günü sabah onda. Siz de dershaneniz yoksa, işiniz yoksa böyle dinlenmiş bir beyinle bu soruları, kahvaltı yapmış bir bünyeyle soruları çözün ve dediğim gibi sabahleyin çözmeye başlayabilirsiniz. Sabah zihin aydınlıkken. Kahva-, hafta sonu kahvaltıdan sonra odanda ders çalışmaya Türkçe denemesiyle başlayabilirsin. Gerçek sınavda öyle başlayacak. Şimdi en önemlilerine geldik. Yaklaş biraz demişim. Ne o biliyor musunuz? Hani insan şöyle soru çözerken kafasını soruya doğru eğmezse sağında solundaki o uyarıcılardan etkileniyor ve dalıyor gidiyor. Biraz soruya yaklaşacağız arkadaşlar. E hocam altını çizelim mi? Konsantren bozulana kadar altını çizmeyeceksiniz. Çünkü bazı öğrenciler hem sesli okuyor hem böyle her şeyin altını çiziyor. Arkadaşlar kalem okumuyor. O kalemin ucu okumuyor. Gözler aracılığıyla beyin okuyor. O yüzden sen konsantren kaybolmadıysa sadece birkaç kelimeyi çiz ama hepsini çizme. O, bunu anlat, yani anlamak çok önemli. Çocuklar yanlış yapıyorlar. Hızlı ve anlayarak okuyacağız. Hocam hızlı okuyoruz ama anlamıyoruz. Bakın şöyle bir şeyler duymuştum, sizle paylaşayım. Bir arabayı yüksek hızda sürüyorsanız, ama sürmeyin de dikkatli olun da, belki, belki değil kesin, dikkatimiz daha da artar. Değil mi? Ama böyle yirmi ile otuzda giderken hata yapabiliriz. Yüksek hızdayken o direksiyonu bir sarılırız. Değil mi? E, o yüzden hızlı ve anlayarak okuyacağız. Bir çırpıda okuyacağız. Ama anlayacağız, yorumlayacağız. Şöyle de diyorlar. Şimdi beynin bir düşünme hızı var. Onun buralarda olması gerekiyor. Eğer biz düşünme, okuma, anlama hızını indirirsek, şuralarda okuma faaliyetleri yaparsak, geri kalan yerlerde başka şeyler düşünüyor olabiliriz. Anladınız o siz neyi düşündüğünüzü. Hani biz o hızı buradan artıracağız ki şuralara ve e, o yüzden hızlıca okuyacağız. Bunu şey gibi düşünün. Çocuk soruyor, hocam namaz kılarken ben başka şeyler düşünüyorum. İşte konsantre olacaksın. Konsantre olup yoğunlaşırsan eğer başka şeyleri düşünmeye zaman kalmıyor, yer kalmıyor. Anlatabildim mi? O yüzden hızlı anlayarak okuyacağız. Oku ve yaşa en önemlisi demişim. Ne bu biliyor musunuz? Siz Bir yazar sorusu gördünüz. Yazar böyle yazmıştır işte, ya da öğretmen sorusu gördünüz. Öğretmen geçiyor. İşte bir fizikçi gördünüz. Bakın bu yazar sizin tanıdığınız yazar olacak. Bu öğretmen, beni de kullanabilirsiniz. Gökmen Hoca olacak. Fizikçi, fizik öğretmeni olacak. Siz o, o şeyi yaşayacaksınız, paragrafı. Ben seçenekleri kapatıyorum önce. Bakmıyorum. Soruyu okuyorum. Yorumlamaya çalışıyorum. Yaşamaya çalışıyorum. Çok iyi yorumlarsan, yani oradaki metni içselleştirirsen, son altı soru, kırk sorunun son altısı ikili. Mesela otuz beş ve otuz altıyı buna göre cevaplayın diyor. Sen onu öyle bir anlarsın ki bir taşla iki kuş vurursun. Çok iyi anladığın zaman ikisini birden doğru yaparsın. Ama anlamayanlar ne yapıyor? Biri yapıyor, aa bu iki var mıydı? ikiyi bir daha okuyayım. Hayır. Çok iyi hepsini birden okuyacağız. Evet, son olarak yapabiliyorum demek için pratikler olmalı. Kararlı duruş olmalı. Düşünen beyin zaten olacak. Her zaman okuyacağız. Ve entelektüel birikim derken de işte o kelime hazinesi, pratikler hepsini içeriyor. Ve bu şa-, şekilde yapacağız. Arkadaşlar, size bu ilk videoda paragrafı nasıl yapabilirsiniz, neler yapmalısınız bunlardan bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.